Günaydın arkadaşlar. Bu sabah kahvaltımızı dışarıda yapacağız. Aslında dün de hava çok güzeldi. Sadece yetişemedik. Bugün sabah güneşi şöyle dışarıda temiz havayla kedi misafirlerimizle beraber kahvaltımızı yapalım. Kuymak malzemesi getirmiştim. Böyle ponçik ekmeklerimiz var. Mantarlı omlet yaptım. Peynir ve salam koyduk. Bir de Nutella'mız var. İlaçlarımızı da alıp 2 tane oldular Can. Kedilere rağmen kahvaltımızı yapacağız. Sapancalı arkadaşlar. Şimdi biz anca çıkabildik evden. Sapanca Gölü'ne gideceğiz. Ay bu küpeler niye acıttı bugün benim kulağımı ya? Önce bir Sapanca Gölü'ne gidelim dedik. Sonra Maşukiye ya da orada sorarız artık. Takipçilerimiz çok mekan önerdi bize.
Tamam.
Belki bu akşam mangal ya da ıslama köfte mi meşhurdu burada?
Öyle de köfte her yerde yiyoruz ya. Bakarız bir.
Islama ise internetten bakalım bir yani nasılmış hani. Neden meşhurmuş mesela, değil mi?
Buranın suyuyla ıslıyorlardı.
Yani şimdi mesela her yerin köftesi meşhur ama ben Ikea'nın köftesine bayılıyorum.
Duydun mu ya?
2,3 kilometre sonra Gazipaşa Caddesi istikametine doğru hafif sola dönün.
Buranın belki suyuyla ıslıyorlardır.
Ha. Hayat bak satılık varmış bungalov.
Bu ne ya? Ufacık bu.
Tin house bu ha. Az bir sorsana ne kadarmış fiyatı ya, çok merak ettim.
Alacağız mı diye.
Ya hayır, içeride numarasını arasana.
Tamam bir dakika. Önce bir gösterelim istersen.
Tamam sen ara, ben göstereceğim. Ay araba geliyor. Güzel, bakın fiyatını sorduğumuz tin house şu. Ama benim birazcık ileri gitmem gerekiyor. Şurada şöyle duracağım. Bir dakika o zaman. Hayatım senin kemerin takılı değil mi?
Takılıydı. Soracağım diye. Devam et bakalım, soruyorum, arıyorum şu an.
İyi tamam. Arkadaşlar ne dedi Can adam?
Plakalı ve ruhsatlı 270.000 TL. Bunlar araç arkasına takılıyor herhalde, bilmiyorum. Ha doğru, takılıyor.
Tin House'dan tabii arabayla gidiyor diye biliyorum ben de. Ha. Hayatım şöyle yol kenarında şeyler satanlar var. Onlarda durmak benim çok hoşuma gidiyor biliyor musun?
Onlarda duralım o zaman.
Evet. Bal satan vardı. Bala pek inanmıyorum ama böyle mesela bal kabağı alalım. Herkes alın diyordu çünkü bize.
Ballı ballı.
Ondan sonra bir de ne ayvası meşhurmuş. Ben ayva çok seviyorum. Bak mesela bu teyze ne yapıyor?
Ekmek satıyor.
Ekmek mi yapıyor?
Devam et.
Ana kahvaltıya taze ekmek yerdik oradan ya. Tandır ekmeği miydi acaba?
Tandır da alacağım.
Ya. Neyse hadi konumu açalım. Sen videoyu kapat da konuma geçelim.
Hadi bakalım.
Bizler gibi Sapanca'yı merak eden arkadaşlar için şöyle geçtiğim sokakları da videoda göstereyim istedim arkadaşlar. Şu an bayağı sakin olduğu için araba kullanırken telefonla gösteriyorum. Böyle tatlı sokakları var. Bakın burası da otobüsüymüş. Mesela yani. Çok güzel.
Şu yapılar güzel. Baksana Can evin güzelliğine. Ama yaşam yok tabii içine. Zor olur tabii yani. Bak bizim kaldığımız bungalovda bile böcek oluyor yani. Sonuçta orman içi, ahşap. Oluyor mecburen. Şuradan sola dönecektik. Aç DJ müzik. Arabayı park ettik. Burada böyle gölü gören güzel mekanlar var diyerekten Şerbet diye bir mekan bulduk. Buraya girelim istedik. Böyle salıncakta falan filan. Gayet şerbet gibi mekan. <laughs> Arkadaşlar mekan çok güzel, bakar mısınız? Gölü gördük. Bir daha Sapanca Gölü'ne gideceğiz mi hayatım? Burada böyle içecek içelim istedik. Kahve falan.
Beni bırakıyorum efendim. Tamam, teşekkürler.
Teşekkürler. Dana yaprak kebabı falan var. <laughs> Makarna hayatım. Dün 2 tabak makarna yedim. Bana 150 TL borcum var.
Ne 150 TL'si?
75 TL'ymiş makarna.
Sapanca Göl manzarasını mı verdin sen bana?
Aşk olsun. Elimin lezzetini verdi.
Tamam, 300 lira ver.
Neyse, soğuk içecekler, sıcak içecekler. Ben ne? Salep içeceğim ben. Tam salep içmelik hava değil mi?
Olur.
Sıcak çikolata var, sütlü çikolata var. O da olabilir. Latte var. Double espresso, filtre kahve sütlü. Niye sütlü filtre kahve bu kadar pahalı ki? Türk kahvesi var. Demleme bitki çayları bana yasak. Ben salep içeceğim. Şöyle salep geldi. Can da ıhlamur söyledi. Can'ın biraz boğazları ağrıyor. Dün de ben var ya arkadaşlar, bir hapşırık bir hapşırık. Dün değil, bu sabah. Ama sabah nezlesi gibi ya. Bu kışın beni tutuyor böyle.
Ya o kışın başında havuza girmenin vermiş olduğu etkiye dayanarak.
Sanırım ondan. Bu akşam bir daha gireceğim.
Tamam.
Seviyorum ben havuzu.
Sen seviyorsun da etkileri sıkıntı oluyor. <laughs>
Tamam sen girme, ben gireceğim. Galiba tarçını çok attım hayatım ya.
Ver bana onu, bunu sen içelim.
Hayır. Yasak hamilelere bitki çayları.
Bu şey ya, bu ıhlamur bu. Ada çayı yasak.
Olsun. Hayır, yeşil çayların hepsi yasak. Tansiyon düşüyor. Aslında normal siyah çay da pek tavsiye edilmiyor ama işte bizim ülkenin şeyi olduğu için siyah çaysız yapamadığımız için. Neyse sahlep içeceğim ben ya. Karışma. Al limon dök içine. Bal da olsaydı bence onun yanında harika olurdu. Arkadaşlar biz Sapanca'dan ayrıldık. Şimdi birazcık havuza gireyim dedim. Şu an tam vakti. Güneş iyice gitmiş. Buranın böyle havasız hali çıktı. Birazcık da kapıyı aralık bıraktım hava alsın diye. Şöyle bir suda dinleneceğim. Kızlar biz şimdi bayağı havuzda yüzdük. <laughs> Can da geldi biraz bana eşlik etti.
Şimdi yalnız bu havuz suyu adamın gözünü çok iyi. Deniz suyu da yakıyor.
Orası ya.
Tuzlu tuzlu. İnsan ve uykusu gelmiş gibi hissediyor ama karnımız çok aç. Maşukiye'de mi yesek diye böyle düşündük ama kahvaltının mutlulukla bir ilgisi olduğu için kahvaltıya yarın Maşukiye'ye gidelim dedik. Biz zaten buraya gelirken aslında gezinecek yerlere baktık ama şöyle ki biraz ben burayı Karadeniz'e benzettiğim için sanırım, yani tabii ki çok güzel ama böyle daha bungalovda kalıp daha böyle dinlenmeyi tercih ettik, öyle söyleyeyim. Şimdi ıslama köfte alacağız biraz. Biraz tavuk, biraz da et alacağız. Mangal yapalım dedik. Mangal bizi uğraştıracakmış, tavada yapalım. Gitsin tavuğu gördün mü? <laughs> O yüzden bir kasaba ineceğiz. Bir de meyve alırız. Buranın ayvasını tavsiye ettiler. Kestane alacağız. Bal kabağı da dediler ama ya bal kabağı da çok hüsranla bitebiliyor ama araba varken yani atalım arkada bal kabağı 3 parçaya böler annemlere götürürüz, değil mi? Buradaki abla nerede? Ona söz vermiştim. Ondan alacaktım.
Yarın sabah kaldı.
Geçti mi? Aa, bu abla.
Demirci gireyim ya orada değil mi?
Bu. Söz verdim bakayım. Aynen bu abla. Sevdim ben bu ablaya, bilmiyorum. Bir de ona söz verdim. Kestane alacağız ondan. Yalnız ben biraz neyse ya, sollayıp geçerler. Anneniz mi topladı?
Annem evet yetti. İkisini de annem topladı.
Annenizin hayrına ben...
Canım benim yok.
Tamam olsun.
Ben nereye gideceğim burayı bırakıp?
He. Tamam o zaman ya.
Hangisini istiyorsan ondan vereyim. Fark etmez.
Hiç fark etmez. Annenin o yeni gelenden alalım.
Bu da bak bundan da karıştırmış bunlar. Zaten de gözü de görmüyor annenin de.
Tamam.
Karıştırmış biraz da ondan. <laughs> Ya görmüşsündür ha, şimdi komşusuna doğru gidiyordu yukarı doğru.
Tamam ablacığım. Ha, belki de.
Bastonlu. Görmüşsündür belki. 1 kilo değil mi?
Hı hı. Abla yumurta ne kadar?
Yumurta 3 lira ablam.
3 lira.
Evet.
Evet, 10 tane alalım. Evde yumurta yok zaten, köy. Tavuk yumurtası burada.
Evet.
Gezen tavuk.
Ama onu yarın sabah alsak daha iyi olmaz mı?
Yani.
Yarın sabah mı?
Tamam, yarın sabah çıkarken alalım.
Kaçta açıyorsun abla burayı?
Ablam ben Allah nasip kısmet ederse saat 8'de buradayız.
Oo iyi.
Oo maşallah.
8 değil. Ha ya, yani eşim 7'de de burada oluyor yani.
Yok sabah saat
Tamam.
Ben zaten evim.
8.
Uy. Arkadaşlar şimdi bak kasabın olduğu yerde müsait yer var.
Kasabı nereden gördün?
Şurada ya.
Ha.
Hey yavrum, Şahin gibi gözüm var benim, var ya, hemen görürüm.
Turhan şömine diyor. Ay dur anlatamadım. Neyse. Havuza girerken bileğimi burktum ben. Havuzda anlamadım. Çıktım an arabayı kullanırken herhalde ısındıkça anladım. Bir hastaneye geldik. Biliyordum zaten röntgen falan çekilemeyeceğini. Çok da iyiydi değil mi doktor? Ya çok tatlıydı ya.
Evet.
Allah razı olsun. Hep öylelerine sayısı artsın bütün mesleklerde. Yani dedi ki krem verecekti ağrı kesici. Ben zaten krem verir diye gittim. Krem de olmuyormuş hamile. Parol ağrı kesici. Ondan sonra şey... Valla bizimkiler böyle bir şey yapıyorlar. Sabunla bir masaj yapıyorlar. Tamam mı? Şu kolunuz yerine geliyor. Şuralar böyle hafif <laughs> Hayatım hastane hemen yakında. Hemen atlarız. Neyse kolumu burktum ya. Acıdı. Ay vallahi çok da çok da güzel bir kasap ha. Kasabı da beğendik. Şimdi bir de ıslama köfte alacağız paket olarak. İleride zaten yol üstünde varmış. Ya böyle yerlerin trafiksiz olayına bayılıyorum gerçekten. Yani Beylikdüzü'nde küçücük yerde bile şöyle trafiksiz hemen gideyim desen imkansız yani. Yani en ufacık bir 2 kilometrelik yol sana yarım saate çıkabiliyor zaman zaman. Neyse böyle et aldığımız etler hep şey olmuş, soslanmış mesela değil mi hayatım? O böyle güzel olabilirdi.
Evet.
Özellikle kırmızı et dinlenmiş ve marine edilmiş.
Marketten.
Şok mu var? Aslında Teddy'de benim bir işim yok.
Dedi de var bak.
<laughs>
Şoktan içecek alıp gelin ben.
Evet alabiliriz. Aynen sen al gel ya. Ben fark etmez biliyorsun.
Fanta alıyorum.
Arkadaşlar buraya kadar gelip meşhur şu ıslama köftesini denemeden dönmek istemedik. Paket alacaktık ama burada yemek daha güzel oluyormuş sıcak sıcağını. O yüzden burada aldık. Evde yemeğimizin devamını yiyeceğiz. Bir porsiyon aldık. Can'la beraber yiyeceğiz çünkü. Islama köftenin köftesi bence Tekirdağ köftesiyle aynıydı ama sunumu, yanında verdikleri ekmeği, yanında verdikleri sosu hepsi bir muazzamdı.
Güzeldi, bayağı güzeldi.
Bayıldık. Bayağı iyiydi. Yani iyi ki denemişiz diyorum.
Salçalı sosu ben de bayıldım.
Hatta biz ekmeklerin hepsini bitirmeyelim, karnımızı doyurmayalım. Evde yapacağımız yemekte yanına
Gazipaşa Caddesi istikametine doğru sağa dönün.
buradan sağ. Evde yanımıza alalım dedik. Biber, közlenmiş domates falan vardı. Onları aldık. Bir de Adapazarı'ndan gelen güveçte yoğurt varmış. Aslında fiyatı çok pahalı geldi ama ben bir kere böyle sözünü yapınca Can da istedi, aldı.
Hayda.
Öyle.
300 metre sonra Gazipaşa Caddesi istikametine doğru sağdan gidin.
Şimdi eve gidiyoruz. Akşam ezanı da okundu. Namazı kılıp yemeği hazırlayacağız. Evet kızlar, yemeği şöyle hazır ettik. Bu işte köfteden aldığımız ekmekler. Etleri de pişirdim. Aslında makarna yapacaktım. Sonra dedim ki gerek yok. Ekmekte bol bol et yiyelim. Böyle afiyet olsun. Kızlar soba yeni tam olarak tutuştu. Buraya birkaç tane kestane koydum. Onlar da pişsin. Böyle çok azıcık koydum. Çünkü mısır közleyeceğiz. Ben de biraz üşüdüm açıkçası. Şunun önünde ısınmaya çalışıyorum. Biz biraz böyle kestane yedik. Şimdi de Can.
Biraz daha közleyeceğim.
Aynen güzel oluyor.
Tabii tabii.
Mısır közlüyor. Allah'ım bu anı bir daha ne zaman, ne kadar zaman sonra yaşarız. Değil mi Can? Ben bu anda sıkışıp kalmak istiyorum şu an ya.
Yine yaşatırım ben için.
Çok mutluyum. Ya böyle çok keyifli.
Baksana şunu güzel.
Of, sen hasta mı oldun ya? Yeter yeter.
Kaya tuzu bu kaya.
Hamilelere tuz bir de şey yapıyor, ödem tutuyor.
Güzel.
Bizim mısırlar oldu. Çok güzel gözüküyor.
Oh, tereyağı da koydum bizim.
Can kendikine tereyağı koydu.
Olmazsa olmaz.
Can, yerde de gider gibi burnun yanmış.
Açma dağlar.
Azıcık soğusun ya. Benim suyumu versene. Arkadaşlar, bizim için çok güzel bir gündü. Yarın için, yarın dönüş vakti. Yarın için güzel planlamalar yaptık ama iki şık arasında gelip gidiyorum. Şu an internetten onları araştıracağım. Bu arada size iyi geceler demeyi de ihmal etmek istemedim. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.